2 yılı aşkındır, 790 gündür yürüttüğümüz bir adalet mücadelemizle ilgili hem basında hem de kurumu itibariyle İnsan Hakları Derneği, Evrensel İnsan Hakları Derneği ile bu süreci paylaşmak için toplandık. Her geçen gün hem siyasi iktidarın hukuksuzluğu, adaletsizliği ve insan hakları ihlali devam ederken yürütülen mücadeleler üstündeki baskı da aynı büyüklükte devam ediyor. Bizler kimiz? 15 Temmuz 2020 tarihinde alkollü bir sürücünün arkadan çarpıp kaçması sonucu öldürülen lisanslı bisiklet sporcusu Umut Gündüz'ün ailesiyiz. Ölümüne sebep olan sürücü 4 ay gibi bir tutukluluktan sonra uzun tutukluluk mağduriyetiyle serbest bırakıldı. Ve akabinde iddianamemiz 10. ayın içerisinde işleme konularak 9 ayı geçkin bir süre boyunca aile olarak bizlere hukuken bir işkence, bir eziyete dönüştürüldü. 10. ayın sonunda konulan iddianamenin içeriği boş, ölen ölmüş, kalanını kurtaralım mantığıyla işleyen bir hukuk sistemiyle karşı karşıya kaldık. Yargılama 24 Haziran'da ilk mahkememizde koca bir tiyatroya dönüştürüldü. Tanıklar, deliller, dosya adil bir şekilde değerlendirilemeyip taleplerimiz dinlenilmeden reddedildi. Sanki bilinçli, çevreci ve içi insanlıkla doldurulmuş olan çocuk olan Umut ve üniversite sınavına girmiş kişiyi biz bu şekilde yetiştirerek suçlanan bir duruma dönüştürüldük. Anne mahkeme salonunda azarlanarak susturuldu. Baba konuşturulmadı. 3,5 saat süren mahkemenin sonundaki taleplerimizin reddiyle birlikte tutuksuz yargılanmasına karar verildi. Mahkeme salonlarına geliş ve gidişteki bizim kolluk kuvvetlerinden gördüğümüz baskı ve tehditler aynı şekilde suçlu olan katil, oğlumuzu öldüren Çağdaş Şenyüz ise bir kahraman gibi getirtildi. Hem mahkeme salonuna hem mahkeme salonunun dışarısında korunarak, kollanarak birileri tarafından sırtı sıvazlandı. Karar duruşması 27 Aralık tarihinde görüldüğünde yine aynı mahkeme, aynı basiretsizlik, aynı liyakatsızlık ve mevzuata hakim olmayan hakimin dosyadan kaçarcasına bir kararıyla bir hukuk katliamına yol açıldı. 3 mahkeme celse boyunca hiçbir şekilde söz hakkı verilmedik, dinletilmedik. Ne öfkemizi, ne acımızı, ne de talebimizi tam anlamıyla ifade edemedik. Ve bu süreçte mahkemenin karar bitiminden sonra söylemiş olduğum, bakın verdiğiniz bu kararlarla suç ve suçluları siz övüyorsunuz. Hem bu katil hem de katillere cesaret veriyorsunuz. Bu katil 15 Temmuz akşamı oğlumu sokakta bırakıp öldürdüğü gibi siz de bugün verdiğiniz bu hukuk katliamıyla bizi öldürüyorsunuz. Ve bunun adına da hukuk katliamı deniliyor. Onun elinde kan, sizin de kaleminizde kan var. Ve unutmayın ki bizim bu kararlılığımızla eninde sonunda vicdanlı ve dürüst savcılar ve mahkemeler tarafından bu kararlar dönecek. Biz bunun takipçisi olacağımız dediğim bu söz mahkeme heyetine tehdit ve hakaret sanılarak ivedilikle işlemeyen hukuk sistemi bizde birdenbire işlemeye başladı. 9 günün sonunda ifade, arkasından hızlı bir şekilde iddianame işleme konulup ve 10 Mayıs günü de mahkeme görüldü.
11 Ekim saat 12'yi 10 geçe benim ikinci celsem görülecek. Muhtemelen ki karar duruşması. Yürüttüğümüz bu 2 yıl içerisinde ve mahkemelerdeki gördüğümüz adil olmayan yargılama süreçlerinden sonra biz de aile olarak şunu söyledik. Bu mahkemelerden adil bir yargılanma çıkmayacak. Biz de halkın vicdanına, kamuoyuna ve bizimle ilgili bizi dinleyecek kurum ve kuruluşları ziyaret ederek bu süreç hakkında bilgi vereceğiz. Bakın, Umut'un ölümüne kadar 258 bisikletliydi ve bugün 300 küsür artık sayamıyoruz. Ve bununla ilgili 22 şehir, 32 aile, 500 küsür ailelerinde dernekleri ya da vakıflar üzerinden görüşerek bir güç birliğine, bir dayanışmaya gitmeye gerekiyor. Hepimiz aynı talepteyiz. Nedir? Yaşanılabilecek hukukun üstünlüğü ve adil ve adaletli bir ülke içindi. Bunun için en başta bizim gibi acıları hem oğlunu hem eşini kaybetmiş Şenyaşar ailesiyle başladık bu mücadelemize. Çünkü acıları da mücadelesi de bizlerle çok örtüşüyor, çok benziyordu. Ve bugün gördük ki geçtiğimiz günlerde hem oğlunu hem de eşini kaybetmiş Şenyaşar ailesinden Emine Şenyaşar tehdit ve hakaretten mahkemeye çıktı ve yargılandı. Akabinde yürüttüğümüz sosyal medya üzerinden Umut Aselsos sayfası üzerinden yürüttüğümüz kampanyamız ki birçok alan sınırlı olduğu için eşimin paylaşımda bulunmuş olduğu oğlunu öldüren kamuoyunda ya da halkın vicdanında bir canı onun rızası olmadan alan kişiye ne denirse anne de onu söyledi. Katil dedi. Çok hızlı bir şekilde katiller üzerinde işlemeyen hukuk ve adalet mekanizması birdenbire katillerin talebiyle bizim üzerimize işlemeye başladı. Ve bugün anne Asuman Gündüz ifadeye çağrıldı. 2 Ağustos'ta karakoldan arandığımızda adli tatil olduğu için biz ifademizi kolluk kuvvetine değil soruşturma makamına vermek istediğimizi söyledik. Bu bir anayasal bir hakkımızdı. Ama kolluk kuvveti ısrar anlamında savcı bey bunun kolluk kuvvetine verilmesi konusunda ısrar etti. Ve dün akşam çarşamba günü 17 itibariyle karakola ifade vermeye gideceğimizi söylediğimizde Ankara Emniyeti Telekus'a geçtiğini, burada toplanacak kitleler ya da bir eyleme müsaade etmeyeceklerini söylediler. Ve ifademizi bugün sabah, yani 15 Eylül saat 10'da aldılar. Ve gittiğimizde yine bizim bir türlü suçluların ya da suçluların karşılaşmadığı bir muameleyle karşılaştık. Muazzam bir kolluk kuvvetiyle ve orayı bir şekilde terörize eden bir yapıyla karşılaştık. İfademizi verdik. Ve biz hala ilk günden itibaren yürüttüğümüz hukukun üstünlüğü ve adil yargılanmayı, intikam değil adalet mücadelemizi ilk günkü kadar sürdürüyoruz. 790. gündeyiz. Aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Birçok ailelerle temas halindeyiz. Bu mücadeleyi büyütmeye, bu mücadeleyi bu ülkede yaşadığımız için hepimizin ortak sorunu olduğu, yaşadığımız hukuksuzluktaki maalesef ki siyasi iktidar varlığını ve gücünü devam ettirmek için Kendisine muhalif olmayan bu tür kendince katalog suç dedikleri suçları görmüyor. Ve cezasızlıkla aramıza salıyor. Katiller bundan cesaret alıyor, pervasızca yeniden aileler üzerine başka yöntemlerle saldırıyor. İşte bunun gibi aileden, anneden, babadan. Hiçbir savaş kurallarında ve kavgada, onursuz bir ortamda anne ya da çocuğa saldırılmazken katiller bu cezasızlıktan cesaret bularak anneye saldırıyor, annelere saldırıyor. Şenyaşar ailesi, Ali İsmail Korkmaz'ın annesi, sonrasında Berkin Elvan'ın annesi, sonrasında Oğuz Arda Sel'in annesi. Bakın hepsi anne. Bu bilinçli yapılan bir şey. Bir psikolojik savaş. Anne üzerinden kulak çekip başka hak arayacaklara bir gözdağı verilmeye çalışıyor. Biz de ilk günden itibaren şunu söyledik. Oğlumuzu öldüren katilin hak ettiği cezayı alıp fiziken izole olana kadar ve bu ülkede gerçekten adaletin her anlamda tescil edilene kadar biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Bizi gözaltılar, mahkemeleriniz ya da hapishaneleriniz korkutamaz. Biz acıların ve bedellerin en büyüğünü yaşayarak bu dik duruşumuzda şunu dedik: hukukun üstünlüğü, insan hakları, adil yargılanma ve herkes için adalet dedik. İlk günkü kararlılığımızda da devam ediyoruz eşimle birlikte.
Bu dava adalet arayışımızda AKP politikasının kayırmacılık, ötekileştirme, hukuksuzluk politikasının siyasetine takılarak ilerlemiş ve bununla birlikte hükmedilmiştir. Bu şekilde karar verilmiştir. Burada adalet ve Türkiye Cumhuriyeti hukuku sanığı cezalandırmak yerine aileyi cezalandırmıştır. Ve AKP politikasının 21 yıllık politikasının ürünü de geldiğimiz noktada adaletsiz ve hukuksuzluktur. Adalet arayışımız burada son bulmayacak. Bu dava ve diğer davalarda adalet yerini buluncaya kadar Evrensel İnsan Hakları Derneği olarak arayışımız, mücadelemiz devam edecektir.
Umut Gündüz cinayeti üzerinden ailenin ve onları sevenlerin, onlara destek olanların yürüttüğü hak ve adalet mücadelesi. Daha büyük fotoğrafa baktığımızda ne yazık ki adalet talep edenin cezalandırıldığı, cinayetlerde değişik devletin dahil olduğu olaylarda adı geçenlerin cezasızlık politikasıyla ödüllendirildiği bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç aslında çok yeni bir süreç de değil. Eskilerden gelen bir süreç ve bir türlü önü alınamamış bir süreç. Hak ve adalet mücadelesi saygın bir mücadeledir. Bu konuda dile getirilmiş taleplerin, önergelerin aşağılayıcı ve yaralayıcı bulunup reddedilmesi, bunun için Örneğin Halk TV'ye bile ceza verilmesi, babasının, oğlunun kemiklerini bir torbada alan babanın haberini yaptığı için aşağılayıcı ve yaralayıcı diye nitelendirilerek Halk TV'ye ceza verilmesi, adalet talebinin devlet tarafından konduğu, adalet arayışının devlet tarafından konduğu resmi şekli diyor. Ama devletin bu tutumu, hak arayanın, adalet arayanın cezalandırılması tutumu, asıl katillerin, asıl faillerin cezasız bırakılması tutumu er geç devam etmeyecektir. Bu mücadele bu anlamda oldukça değerli, oldukça saygın bir mücadeledir. Biz de İnsan Hakları Derneği olarak omuz vermeye, bu mücadeleyi sürdürenlerle omuz omuza olmaya devam edeceğiz.
Evrensel İnsan Hakları Derneği olarak öncelikle teşekkür ederiz bize söz verdiğiniz için. Umut'un acısının ardından yaşananlar Türkiye'de adaletin de artık terazisinin olmadığını ve gerçekten artık kantarın topuzunun da kaçtığını bize gösteriyor. Bizler Evrensel İnsan Hakları Derneği olarak bu mücadelenin başından sonuna yanında olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.